Eren aleykümselam, hoş geldin. Eren aleykümselam, hoş geldin. Call of Duty Mobile Eren. Devam Call of Duty Mobile'a.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin Sinan.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun hacım?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Şükür, iyi diyelim, iyi olalım.
Yemek yedik.
Geldik. Aynen öyle, 9 dedik, çıktık geldik.
Evet.
Evet, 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 evet. Başka ne varmış? Ne var? Başka da bir şey yok. Şunu şöyle bir genişletelim. Evet, suyumuz da yanımızda. O zaman ne yapıyoruz? Gel bir ilkelin günahı olmaz diyelim ya.
Geliyorum abi, bir saniye açıyorum. Az kaldı.
Gel gel. Gel gel, bir ilkelin günahı yok diyelim bir. Sağa sola bir sıkalım ya.
Evet.
Ne yapıyor lan bu?
Millet girene kadar sıkalım.
Ya oyuna güncelleme ne zaman gelecek acaba ya? Ben onu merak ettim şimdi.
Yarın abi de kaçta olur bilmiyorum.
Var var Bahadır gel. Gel Bahadır var. Şu an Allah Allah. Bizim internet
Saat 12'den sonra gelir benimki.
yani normalde 3'te de şeyleri adını sen söyle.
Belki bölge bölge değişebilir.
Allah Allah. Oyun mu gitti lan? Ne oluyor? Gel gel Bahadır, sıkıntı yok. Hasan hoş geldin. Ne oldu lan buna?
Ya arkadaşlar.
Bir an oyuna bir gidip gelme bir şey mi oldu? Hayırdır? Bahadır nikin neydi senin? Allah Allah, o abi oyuna giriyorum. Manyak şey yapıyor. Hayırdır? Arkadaşlara tıklıyorum. Şu M harfi geliyor gidiyor. Günceller gibi. Eren oynarız oynarız. Sıkıntı yok. Hep beraber oynarız ya. Mesele değil. Bak saçmalığa bak. Allah Allah. Niye böyle yapıyor bu şimdi? Lan ne içiyorsun oğlum sen? Nette bir sıkıntı var mı? Nette bir sıkıntı yok. Bir dakika. Mert geldi. Mert versene liderliği bir. Gel şey. Bahadır nikin neydi Bahadır? Abi internette bir sıkıntı mı var? Ben anlamadım ya. Bahadır nikin ne Bahadır? Hatırlamıyorum ki nickini. Vico teşekkürler beğeni için. Bu Bahadır'ın nicki neydi ya?
Daha giremedi herhalde o.
Ama girsin girmesine ne? Nicki neydi abi? Nickini hatırlamıyorum ki.
Yazar şimdi.
Ra ra ray ray. Abi güncelleme gelmiş mi? Nasıl ya? Nasıl güncelleme geldi ya? Güncelleme yok.
Senin nickin neydi Bahadır? Aleykümselam Fırat, hoş geldin. Tamam Bahadır, nickin neydi nickin? Nickini söyle de bileyim. Hatırlayamadım nickini.
Onu yaptık biz Bahadır 109 megabayt.
O oldu oldu o oldu evet. Gel gel Fırat gel. Bahadır gelene kadar sen gel. De Danger tamam tamam. Şöyle bir el atalım. Sonrasına bakarız. Hadi devam hacım. Bu elden sonra Fırat'tan müsaade isteriz. Gelirsin. Öyle öyle dönüşe dönüşe gideceğiz artık hep ya. Bir ara ben çıkarım siz oynarsınız falan.
Ben de çıkarım ya.
Yok onu nasıl yapacaksak hacı işte. Yani ben çıkarım falan.
Hallederiz.
Yok ben çıkarım falan. Ben çıkınca nasıl olacak?
<laughs> Sen çıkınca olmaz. Senin kalman lazım.
Oh my god. Evet arkadaşlar bu gece sağlam bir yayın yapacağız. Evet. Herkes.
Merhaba abi.
Oo, kim geldi ya lan buraya?
Merhaba.
Vay vay vay. Fırat gelmiş Fırat.
Fırat.
Ya
Merhaba Fırat.
İlk ben geldim abi. Hoş bulduk seni abi.
Fırat ben merak edeceğim. Merak ettim ya. Bu geçmişteki sohbeti görünce ne oluyor lan?
Efendim abi. Abi mesela hani şey diyelim Ahmet mesaj attı ya.
Ha. He.
Onu mesela Emre göremiyor. Atayım yani.
De nasıl yani? Anlık orada mı görmesi gerekiyor? Ne yapması gerekiyor? Anlamadım ben onu.
Yani şöyle diyeyim.
Nasıl diyeceksin hadi bak.
Başkasının attığı mesajı göremiyorsun abi.
Başkasının attığı mesajı nasıl göremiyorsun ya? Sen benim attığım mesajı göremiyor musun?
Vallahi abi görünmüyor. Yok abi. Kanalda değilsen göremiyorum.
Hangi kanalda değilsen abi?
Discord'un mesela Discord'da hani açığım diyelim.
Bak sohbet yerine yazıyorum ben şimdi. Selamun aleyküm. Fırat. Naber?
Bak şu an Discord'um açık olduğu için görüyorum abi. Açık olmasa görünmüyor.
Mantıklı değil mi oğlum? Açık değilse nasıl göreceksin zaten?
Bak şey diyor. Senin mesajın üstünde Ali abi. Sohbet kanalının mesaj geçmişini görüntüleme iznin yok diyor.
Ha. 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 Niye yok? Hadi kurak araziye atlayalım ya. Otobüs terminali mi kurak mı?
İstediğin yere atla abi.
Hangisi?
Abi istediğin yere git.
We can land here.
Aa burası dendi ya lan. Dur lan dur, o zaman oraya atlayalım. Oraya yetişmez ya.
Yetişirsin abi, yetişirsin.
Hiç ileriye falan dokunmuyorum. Yukarı çekiyorum hep.
Aşağı indir abi biraz aşağı aşağı.
Görmüyorum ki lan.
Öyle yetişemezsin ya.
Göreydim.
Dur dur.
Göreydim iyiydi. Göremiyorum, göremiyorum. Bir saniye şimdi. Oho, siz hepiniz gittiniz lan.
Şeye gel abi altı altı şey. Dinner'a gel Dinner'a.
Geliyorum, geliyorum.
Abi burada helikopter varsa geliriz biz.
3, 3, 3.
Biz Dinner'dayız biz.
Geldim vallahi. Dinner'a geldim Dinner'a. Azat sağ olasın.
Abi artık var burada.
Abi sana zahmet. Hemen geliyorum.
Al abi. Al abi.
Hemen geliyorum abi. Şurada bir silah milah triplerine gireyim, hemen geliyorum. Ne first blood lan? Hemen first blood. Ne yaptın? Rüyanda mı gördün? Adamı bekliyor muydun insin diye? Allah Allah.
Aa millet çok kanoslamış.
Yani
Platformda mı? Platform var mıydı? Ben görmedim ama.
ben de görmedim.
Platform var.
Orada ölmüştür kesin.
Abi silahın yeri nereydi hacım? Üst katta falan mı?
Abi alt katta. Şurada bak. Burada.
Heh, geldim.
Evin içinde.
Tamam. Artık.
Adam varmış.
Abi.
Oo yani yanlış.
Ne oldu hacım?
Yanlış silah varmış elimde ya.
Geldim geldim. İndi mi? İnmiştir de gerçi.
Tamam öldürdüm abi. Bot. Bot.
Yani yok.
Yelek yok. Yelek yok. Yelek olmadığı için vuruyor.
Yani senden bir şey kaçmaz çünkü hacım.
<laughs> Yok abi. Estağfurullah.
Ha, bir tanesi ciddi oyna, ciddi. Palyaço gibi oynama, ciddi oyna. Ha.
Abi ben şu an çok ciddiyim.
Ne kadar ciddisin hacı, Allah'ını seviyorsan.
İş.
Vallahi çok ciddiyim abi.
Helal olsun sana Fırat.
Sağ ol abi.
Vallahi sen bugün yokken biz çok win aldık.
Yani bilmiyorum artık.
Ona göre şimdi bakalım ne yapacağım.
Abi ama sen bunu dedin ben biraz alındım ya valla. Güzel zoruma gitti abi.
Hangisini alındın lan? Neye alındın?
<laughs>
Ne zoruna gitti anlamadım ben.
Ben yokken win alıyorsun dedi.
Yine
Vallahi zoruma gitti abi.
işte göster kendini.
Niye gidiyor oğlum zoruna? Aa, helikopter bizden. Allah Allah.
O biz değil.
Benim abi benim.
Gel gel.
Senden yüksek performans bekliyoruz.
Ya şey Fırat tehlikeli ya harbiden.
Aa
Fırat.
Evet.
abi ben burada bir şey keşfettim. Kayanın içine giriliyor.
Oğlum sende zaten nerede böyle şeyler var? Onları keşfediyorum bakıyorum ha.
<laughs>
<laughs> Abi vallahi benim olduğum yerde kayanın içine giriliyor.
He? Hayırdır? Sen de hep böyle şeyleri buluyor mu? Aa, AK var lan. Gel lan. AK.
O değil de.
Füze alalım.
AK, AK. Şu
Abi nerede çakallık var hepsi bende.
belli zaten, onu anlamış bulunuyorum. Adrenalin var mı Sinan? Vereyim mi bir tane? Bir tane var.
Var abi benim.
He?
Bastım ben. Bastım ben, bir tane vardı.
Şimdi ben de bastım.
Olmayanı ver. Sen de dursun ya bir tane.
Al. Tamam.
Buluruz.
Oğlum uçağı yere attı helikopteri.
Lazım olur.
Lan ne adam ya.
Patlamadı abi, sıkıntı yok. Hesapladım hepsini.
Bıraktı gitti ya lan.
25, oranın 25 saniyesi var.
Bu arada biz kurak arazi çok uzak.
Hepsi hesaplı.
Abi biz ne yapalım biliyor musun? Doğru alana gidelim abi. Çok uzak ya.
Tamamdır abi.
Abi dur da şu açılsın, çip açılsın la, bekleyin.
Ha, onu bekleyelim. Tamam. Eyvallah.
5 saniyesi var.
Tamam.
Evet.
Yarın. Anne.
Şimdi gidebiliriz.
Bak anne yarın diyorum.
Abi bir numarayı alalım önce.
Ya sana söyledi yarın. Yarın sabah kahvaltıda ya.
Alalım şeyi.
Kahvaltı.
Sen gelirken onu niye almadın?
Tamam Bahadır.
Abi bilmiyorum ya. Sen laf söyleyince herkes unuttum abi.
Ya vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
<laughs>
Ben konuşmadım. Hareket yaptım Allah Allah.
Sen böyle laflar almazsın ya.
Yok yok, bu çok uyanık.
Yok yok abi, sıkıntı yok.
Bu çok uyanık.
<laughs>
Çok uyanık.
Evet.
Bu çok uyanık. İyi de helikopter 5 kişilik, oyun 4 kişilik. Ne ayak bu?
Sen drop'a... Aha, helikopter var, şey yok.
Aa, helikopter.
Füze yok. Sıkalım mı?
Bir sabit duramıyoruz ki sikeyim.
Abi
Boş ver, sıkmayalım.
Sıktım sıktım.
Oo, bayağı sıkmışsın ya. Atlarsa biz de atlayalım.
sık abi, sık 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 sık.
Göremiyorum ki. Görsem sıkacağım. İndi aşağı herhalde değil mi?
İnmedi inmedi.
Allah Allah.
Kaçıyor hala.
Ben niye göremiyorum? Ne kadar döndüm bulamadım. Ha, gördüm.
Abi oyun yalnız GTA görevine döndü.
Evet evet. Patlatalım onu ya.
Aa iniyor iniyor iniyor. Sabit durdu.
Patladı. Bunun video
Atladı, biz de atladık.
atladı mı?
Ben de atladım abi. O atladı, ben de atladım.
Ben de atladım. Abi düzgün silah yok ya.
Biri yukarıda.
Abi o M4 ve AK-117 var bu elemanda. Gelin alın.
Abi ben alırım AK-117'yi.
Lan ne çatışmaydı be. Ne çatışmaydı be. Başlangıçta böyle güzel açıldı.
Oo.
Allah bereket versin abi.
Aynen aynen.
Helikopter attın mı sen?
Yo, helikopter burada.
İnelim gidelim hemen ya.
Helikopter burada burada.
Abi şu önümüzde de arkamızda da takım var.
Hadi gidelim. Hava atma, hava atma. Drop'a gidelim.
Abi siz binin, ben tepeden bir gözcülük yapayım şöyle.
Gelin. Tamam gel bakalım.
Kuş bakışı izleyeyim ben.
Yalnız bu var ya tam şeylik oldu ha. Şu anda YouTube'luk oldu. Harbiden.
Maps'ı niye göremiyorum ben ya? Abi drop'u hala açmadılar mı?
Yani.
Açmamışlar. Gel gidelim ya.
Nerede abi, gidiyorum ya.
800 metre var bak, işaretledim.
Tamam. Doğru yönde gitmiyor muyum ben?
Doğru abi.
Tamam.
Çizgiyi takip et.
Sağ ol Serkan, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin Serkan?
Ben atlıyorum abi.
Atla abi. Abi ben ne yapıyorum bu helikopteri ya? Oğlum bir sabit dur lan.
Abi ben burada 3 kişi öldürdüm.
Hızlı bir iş var.
Oğlum M4'ün malzemeleri var burada.
Al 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 abi.
Dur şunu da al.
Aldın herhalde.
Yo, M4'ü almıyorum ya. Hop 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 hop.
Bende alıcı var, geleceğim şimdi sizin yanınıza.
Evet, sen gelene kadar biz öldük ki.
Ölmezsiniz abi. Siz öldürür müsünüz ya?
<laughs> Yok yok tamam, kimse yok burada.
Lan iblise bak.
Ama biz zaten burada dropta biz hepsini aldık. Bir M4 var.
Yalnız abi ben sizi biraz yakın sanıyordum da siz harbiden bayağı gitmişsiniz ya.
Gittik ya, gittik, gitmez miyiz ya?
Tamam tamam. Gelirim ben abi.
Geliyoruz biz, geliyoruz. Sen bir...
Aa adam geliyor.
Abi bir numara çok uzak kalmış bize.
Temiz.
Abi in in abi ondan in. Hala abi o patlayacak.
Terbiyesiz ya. Ulan yine mi? Araç var, araç.
Gel gel gidelim gel.
Araç var.
Ha,
AK-117 var.
bana gerek yok.
O, tamam.
Bende bomba şey var, füze var bende. Gel abi gidelim.
Abi ben galiba üçlü takımda attım arkada ya.
Helal olsun.
Öyle eyvallah bir şeyler yaşandı orada da tam anlamadım.
Sağ olasın Serkan. Teşekkürler. Allah razı olsun abicim. Aynı duyguları paylaşıyoruz. Ben de sizin gibi güzel arkadaşları görünce ben de çok büyük keyif alıyorum.
Abi
Çok hoşuma gidiyor. Dur bakayım. Bu maçı winlersek çok güzel olacak.
bu maç aksiyonlu geçecek. Bayağı oyuncu var.
Duvarı deleyim mi? İçinden geçeriz.
İçinden geçelim abi. Evet. <laughs> Geldik Drop'a gidelim hadi hep beraber.
Drop nerede? Heh.
Bir saniye. Uzakta ya biraz ama.
Kara borsa mı liman mı?
Gidelim gidelim.
Bence limana gidelim.
Liman liman. Liman liman.
Limana gidiyoruz. Bizim araba daha hızlı ama ya.
Abi ben arabayla uçmaya falan çalıştım da. Allah.
Anam anam gittik.
Oo, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
Bir şey yok, bir şey yok. Atla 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 atla.
<laughs> Abi bizim arabaya çok garip şeyler oldu.
Atla.
Arabayla action yaşıyoruz biz.
Bir numara beni duyuyorsan gel havacıyla gidelim. Arabayı boş ver ya. Arabaya bindik ölüyorduk az daha.
Abi. Abi gel gel atla.
Bir daha devam ederiz ya. Tam off-road'a döndü bu iş ha. Aa, adam gidiyor. Sürünüyor.
Alacaksın mı? Boş ver. Sürünsün, ölecek o zaten biraz.
Öldü öldü.
Arkadaşlar limanda adamlar var, gelin.
Biri daha gitti.
Helikopter bırakmış biri, neyse.
Patlatayım mı?
Patlatma ama bak burada şey var abi.
Biri daha gitti.
Oo, alıyorum. Alıyorum alıyorum hemen.
Al abi al. Ben de şeyi alayım, roketi. Evet.
Bin şu arabaya, patlatayım hacı.
Abi biz burada şöyle takalım.
Patlatıyorum helikopteri.
Patlatma abi, dursun. Aa, patlat, patlat, tamam patlat neyse.
Niye lan?
Abi iki tane tank var. Sizin önünüzde tank var, alabilirsiniz aslında.
Hava yok ki, nerede tank?
Gel gidelim tanka.
Tank nerede lan?
Nerede tank ya?
Abi sizin önünüze attı.
Çok uzak lan tank.
Ben gider alırım şimdi onu.
Adam her yere gidiyor ya. Ya bu
Abi
uçak harbiden tehlikeli ha.
limana attı.
Tank.
Oo, önümüze bir tane atmış.
Aha, bir tane önümüzde var, evet.
Hı, aldım ben şimdi onu.
Alamayacaksak bari patlatalım onu hacı.
Aldım aldım.
Alırız alırız. G117 var. Aldıysan problem yok.
Aa benim burada biri var.
Burada da biri var.
Ha benim buradakiymiş o.
Bir hava ataydınız da ben bir tepeye çıkaydım ya.
Şeyin, adrenalin lazım mı size?
Vallahi bakayım.
Ben lazım değil. Abi hava isteyen varsa hava attım oraya.
İki tane varmış. Eyvallah. Hava at abi, ben bir yükseğe çıkayım ya.
Egzotikle bakacak Ali abi.
Aynen aynen.
Abi ben tankı aldım, tanktayım o zaman.
Tamam sen tankla devam.
Al al.
Ben yerimi aldım arkadaşlar. Ulan tam çizgide kaldım ama neyse.
Burada drop var.
Ulan tam çizgide kaldım. Şuraya mı atlasam acaba ya?
Hani bak iki şişe fanta kalmış.
Dur dur.
Drop düştü mü?
Senin yeleğin var mı? Yoksa gerek yok yani.
Bende var abi.
Adrenalin vardır. Adrenalin var. Al oğlum.
Abi yeleği alayım. Yeleğimin canı az.
Al.
Tamam şimdi. Şimdi güzel oldu.
Tank güzel olmuyor. Tankı iptal etseler iyi olacak ya.
Çok dengesiz ya.
Aksiyon aksiyon.
<clears throat> Oyunu bozuyor aksiyonu.
Karşıda biri var mıdır ki?
Vallahi ben her yeri şu anda gözetliyorum burada.
Ya sen burada buraya gelecek zaten ya.
Ha gördüm birini.
Ben şöyle
Nerede? Atsana şey.
Abi öldü. Ölmedi. Şimdi öldü. Evet. Sinan abi vurdu tamam. Solumuzdan geliyor sesler.
şeyin sesinden duyamıyorum ya. Tankın sesinden. İlla gelecekler. Takım var burada da. Karşıdan sesler geliyor. Evet.
Aşağıdan sıkıyor, aşağıdan.
Evet. Egzotik var herhalde.
Ben sıkıyorum.
Ben bir kişi daha aldım.
Ben sıkıyorum ben ona. Şeyi indirdi de. Ben şu an hepinizi görüyorum burada net ya.
Birini daha aldım ben.
Bak şu an şeyi ateş edeceğim ben şimdi. Fırat'a. Aa da sıktım, hatta vurdum.
Ha gördüm abi seni.
Sinan bir tepeye doğru gidiyor, yardırıyor ama şu anda.
Ben burada iki kişi vurdum ya.
Ha, ben de 2 ya da 3 kişi aldım burada.
Evet. İki takım kaldı.
Bu araba bizim mi?
Hangi araba? Oradaki bizim, evet.
Ha.
Bizim. Sarıysa bizim.
Nerede bunlar saklanıyorlar ya?
Pusuyorlar da bir yerde.
Sen bir hava at da şeyden in. Bir hava at ortaya.
Kim sıktı?
Bayağı uzaktaymış ya.
Burada. Öldü.
Oo, nereye verdi lan alanı?
Ha, hava at da bir keşif yapalım değil mi?
Attım attım. Burada.
Abi
Neresi?
alanı nereye verdi?
O nasıl bir alan ya?
Ali abi, alanın oraya doğru git.
Gidiyorum abi. Buradan uçarım ben ya. Oha lan, kısa kaldı. Kısa kaldı. Mustafa hoş geldin Mustafa. Oyunda yatma yok ki. Ya yatıyor bazen, bazen yatmıyor. Aleykümselam Selçuk, hoş geldin.
C'ye basılı tutunca abi yatıyor.
C'ye basılı tutunca.
Evet.
Evet, C'ye basılı tutunca yatıyorum. Ya bunlar da çıkmıyor mu lan? Allah cezanı vermesin ya. Geçmiş olsun. Aldık. Aldık aldık.
Daha adam var.
Chip terminal is almost ready.
Yok yok, aldık aldık. Bana ne bana ne, aldık ya.
Aldık abi aldık.
Ulan şunun üstüne çıkacaktım.
Down to the last 5 teams.
Manyağa bak, havadayken vurdu.
<laughs>
Kekliği de düz ovada avlarlar.
The safe zone is collapsing.
Nereden gelecek şimdi o uyanık? He? O uyanık nereden gelecek? Ha, alan attı. Hava attı.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Yani bir kişi kaldı.
Sanki gördüm gibiydi ama değilmiş.
Çıkar ortaya bir yerden şimdi.
Neyse o da bottur yani. Evet, çıktı. Sanki çıktı.
Nereden çıktı?
Sanki. Ses duydum ama. Hadi.
We have a winner.
Bitti.
Evet, elinize sağlık.
Geçmiş olsun. Elinize sağlık. Mustafa Discord'a gel gel. Bahadır hazır mısın sen? Bahadır. Bahadır da hazır herhalde. Güncellemesini yapmıştır. Merhaba Cemal, hoş geldin. Aleykümselam Selçuk, sen de hoş geldin.
Evet arkadaşlar. Vay, Çağrı kardeşim gelmiş. Hoş geldin Çağrı. Bak Berna da geldi. Berna da izliyor. Evet arkadaşlar. Sağ ol Berna beğeni için. Evet arkadaşlar, yayınımızı birer kere paylaşırsa çok sevinirim en azından.